Bursa Merkez Haber'den herkese merhabalar. Yaklaşık yedi milyon işçinin merakla beklediği asgari ücret hakkında dün komisyon üçüncü kez toplandı. Toplantının sonunda TÜİK'in önerdiği iki bin yedi yüz seksen dokuz T L'lik asgari ücretin Bursa halkı tarafından nasıl karşılandığını gelin birlikte öğrenelim.
Tabii ki yeterli değil. Yani bu şartlarda, ekonomik şartlarda yeterli bir fiyat değil. İnsanlar zaten zor durumdalar. İşsizlik oranı zaten çok yüksek. Kesinlikle yeterli bulmuyorum.
Peki sizce ne kadar bir ücret belirlenmeli?
Yani ne kadar bir ücret herkese göre değişir ama ekonomik şartların ekonomik göstergelerine göre hesaplanması daha doğru olur.
Kesinlikle yeterli değil. Çünkü enflasyon bildiğiniz üzere yani yüzde yüzlere, yüzde yüz yirmilere kadar yükselmiş durumda. Market fiyatları zaten aldı başını gidiyor. Araba fiyatlarını zaten söylemeye gerek yok. yüzde üç yüze kadar e, uzanmış bir zam var. Yani şimdi şöyle, bu ülkede aslında e, yönetenlerin belirlediği bir e, asgari ücret var ama kendileri acaba iki bin yedi yüz lirayla geçinebilirler mi? Yani bu vatandaşın hali perişan ortada zaten. Hani geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Çok düşük maaşlar bunlar yani. Hatta iki bin yedi yüze kapıyı açtılar ama bu daha pazarlığı var bunun yani. Tam belirlenmiş bir rakam da yok ortada.
Sadece önerilen bir rakam. Peki sizce ne kadar olmalı?
Yani bence en az üç bin lira olmalı. En az yani. Hatta üç bin beş yüze falan açmaları lazımdı. Ki üç binin de yeteceğini düşünmüyorum. dört kişilik bir ailede mümkün değil geçinebilmek.
Şu şartlarda geçinmesi çok zor bence.
Peki sizce ne kadar bir ücret önerilmeli?
Yani şu anda e, faturalar ve kiralarla beraber ve evde eğer çocuk varsa yani üç bin, üç bin, üç bin bile yeteceğini düşünmüyorum.
Bu durumda Türkiye'nin ekonomisine göre yeterlidir. Evet, Türkiye'nin durumu belli yani.
Peki sizce neden yeterli? Bazı insanlar bu konuda yetersiz olduğunu düşünüyor. Sizce yeterli olmasının sebebi ne?
Onlar devleti bölen insanlardır bence. Hep kendilerini düşünüyor, kendi davalarını düşünüyor, başkasını düşünmüyorlar. Türkiye'nin devletin durumu belli zaten. Ne yapabiliriz şimdi bu durumda? Düşünsene, herkese beş bin lira verelim, verebilir miyiz acaba? Bizim bütçemiz yeterli midir buna?
Vallahi gönül ister ki daha çok olsun. Ee, insanlarımız daha rahat ekonomik koşullara sahip olsun ama siz de biliyorsunuz ki e, Türkiye bir kriz içinde şu an. E, işverenlere de hak veriyorum. Belki üz- üzerlerindeki vergiler azaltılırsa çok daha e, iyi olur. Böylece hem çalışanlar daha iyi bir ücrete sahip olur hem de işverenler daha iyi imkanlarda çalışmayı sağlayabilirler.
Peki sizce ortalama ne kadar bir ücret verilmeli?
Bence e, üç bin lira ve üzeri olmalı. üç bin lira ve üzeri olmalı ama devlet de tabii işverenin üzerindeki bazı vergi yüklerini e, kaldırmalı ki e, işverenler daha rahat maaşlarını sağlayabilsinler.
Teşekkür ederiz.